Ben e, müvekkilimin hesabında, yani tutuklu olan müvekkilimin kendi hesabında, e, emanet para hesabında, cezaevi emanet para hesabında on bir bin Türk lirası parası vardı. E, bunun tarafıma verilmesini talep eden bir dilekçeyle Ceza İnfaz Kurumu'na başvuru yaptı. Ona bu başvuru yapmasını söyleyen, zaten bunu nasıl yapabileceğini söyleyen Ceza İnfaz Kurumu'ndaki e, memurlar kendisine bu yol yöntemi. İşte avukatınıza ne kadar vereceğinizi isim soyisim bildirerek ne kadar vereceğinizi bizim emanet para bölümümüze, yani idareye dilekçe yazıp verirseniz hafta içi mesai saatleri içerisinde avukatınız geldiğinizde ona elden parası verilir. Hapishanede direkt girdiğimizde işte ilk aşamaya geçip T dörde giriş işlemlerinin yapıldığı yere gittiğimizde müvekkilimle alakalı dedim ki parası dilekçeyi vermiş, parasının bana iadesini talep etmiş, parayı alabilir miyim? Emanet para birimiyle bizleri görüştürmüyorlar. Yani avukatlar direkt idareyle temas kuramıyor. Orada görüşmüyorlar kendileri bizimle. Para biriminden memuru işte giriş yapacağımız göz kaydının ve kaydımızın alındığı birim üzerinden telefon açtılar emanet para birimine ve kişi yanında konuştu. Yani diğer memur da benim yanımda konuştu. Durumu aktardı. Dilekçe yazıldığını, paranın bana iadesinin istendiğini. Karşı taraftaki emanet para biriminden olduğu iletilen kişi parayı öncelikle taksitli vereceklerini söylediler. İşte bugün bin lirası, yarın işte önümüzdeki hafta üç bin lira olarak vereceklerini söylediler. Ben kabul etmedim bu durumu. Müvekkilimin tüm parasının bir anda teslim edilmesini talep ettim. Benim kabul etmemem üzerine tekrar bu sefer dediler ki ayın şu anda kasada para yok. Ee, o yüzden veremeyiz. Ben de şey sorusunu sordum. Kasayla müvekkilimin parası, emanet parasının arasındaki durum ne? Yani çünkü kasanızda para yok diyorsunuz ve hatta şöyle bir cümle de eklendi. Biz kasadaki parayı verirsek burayı çeviremeyiz tarzında. Yani buradaki gider ve gelir dengesini ayarlayamayız tarzında bir cümle söylendi. Ben de emanet parayla, yani müvekkilime ait kendi hesabı, cezaevinde müvekkilime ait bulunan parayla kasanın ne ilişkisinin olduğunu sordum. Bana dönüp dediler ki ayın onunda gelin, yani on Haziran'da gelin, biz size tüm parayı elden verelim. Ben neden on Haziran'da geleceğimi sorguladım bu sefer. Ben dedim şimdi almak istiyorum. Ee, şöyle bir cümle kullandı. Vadeli denildi ve orada kesildi, veremiyorlarmış dediler. Ben de bunun üzerine siz buradaki mahpusların parasını vadeli hesaba mı yatırdınız dedim. Herhangi bir şekilde cevap alamadım. Şimdi baktığımızda dediğim gibi bin dört yüz bin iki yüz civarında nüfusu olan bir hapishaneden bahsediyoruz. Yani bu insanlarda benim müvekkilimin hesabında on bir bin lira vardı. Bazen bazılarında yoktur ama birçoğunda da fazla vardır. Bunun üzerinden aylık kazanç, ki anladığım kadarıyla aylık kazanç üzerinden yapıyorlar. Çünkü bir haftalık dilime on Haziran denk gelmiyor.
E, aylık üzerinden yapıyorlar ve faizi kırdırmamak için size parayı vermiyorlar. Ve mahpusların bildiğim kadarıyla haftalık beş yüz bin lira, beş yüz lira harcama hakkı var. Her koğuşun içerisinde kendilerine ait beş yüz lira harcama hakları var. Cezaevlerinde bu sistem varsa muhteşem bir rant kapısı, muhteşem bir rüşvet ve zimmet sürecinin döndüğü alan hale geliyor. Ve ben sürekli dilekçemde şunu sorguladım. Bu faizler nereye, nasıl aktarılıyor? En önemli soru da bu. Yani e, buranın yetkilileri, Adalet Bakanlığı ya da bunu yapan insanlar bunu nasıl Adalet Bakanlığı'na aktarıyor? Adalet Bakanlığı olayı nasıl biliyor ya da bunu nasıl bir şekilde bize açıklayabiliyorlar? Çünkü benim bildiğim kadarıyla oradaki müdürlerin tamamı ve bu işe ortak olan insanların tamamı zimmet suçunu işlemektedir. Bu net bir şekilde suçtur. Cezaevi içerisinde tekrar müvekkilimle görüşmeye gittim. Müvekkilimi sürekli sıkıştırmışlar. Avukatınız gelsin, avukatınız gelsin, avukatınız gelsin diye. Sonra tanımadığım bir numara üzerinden işte e, müvekkilimin yönlendirdiği, cezaevinde tutuklu olan bir müvekkilimin yönlendirdiği, buraya acil cezaevine acil gitmem gerektiği ve para işini halletmem gerektiği ile ilgili bir e, mesaj geldi telefonuma. E, müvekkilimle gidip bugün görüştüğümde de cezaevine evet gittim. Müvekkilimle de görüştüğümde de müvekkilimin yani şey dediği, orada birisine mesaj çektirdiler sizin telefonunuzu alıp sizi acil, yani benim kafamı bile koydurmadılar yastığa. Bir de müvekkilim yaşlı. Sürekli işte e, şey parasını ne, paranı ne zaman gelip alacak, avukatını çağırıp avukatın gelsin. Kendisi şunu belirtmesine rağmen işte telefon görüş hakkım yok, kamera görüş hakkım yok, ben haber veremem yani şu an. Müvekkil ne zaman, ama avukat ne zaman gelirse o zaman alır demesine rağmen düşünün ya bir gardiyan ya da oradan birisinin aracılığıyla, tutukluların telefonu olmadığı için tutuklu ve hükümlerin, oradan birisinin aracılığıyla tarafıma mesaj gönderilerek çağrılıyorum. Bugün gittiğimde de kameralar önünde bunu çok net bir şekilde yaptılar. Yani kaç içeri girdiğim andan itibaren avukat Özüm Vurgun mu diyorlardı. Evet diyordum. Direkt işte emanet para birimini arıyoruz. Müdürlüğü arıyoruz. Emanet para birimi alıyoruz. Yani beni resmen görüş alanına kadar ismimi yazmışlar ki gelsin parayı alsın diye. Bunun da bir çekince olduğunu düşünüyorum. Yani bana cezaevinde, içeride açık görüşlerin yapıldığı yerde, yani bugün pardon kapalı görüş vardı. Ailelerin olduğu yerde, avukatların olduğu yerde getirdiler bana on bir bin lirayı teslim ettiler. Ve bunu da çekerken kamera var mı diye etrafa bakıp kameranın önüne koyarak parayı saymamı talep ettiler. Ve ben de onların gözünün önünde onların istediği gibi parayı kameraya açık açık sayarak koydum.
Benim anladığım bu suç duyurusu ve diğerlerinden sonrasında galiba bir çekinmişler. Biz buradan bir kez daha soruyoruz. Mahpusların parası üzerinden faiz kazanımı elde ediyor musunuz? Bunun üzerinden bir para kazanıyor musunuz? Biz bunu Adalet Bakanlığı'na soruyoruz aslında. Eğer böyle bir durum varsa kesinlikle mahpusların ailelerinin, avukatlarının, eğer yüklü miktarda içeride parası olan mahpusların gidip talep etmelerini, ona göre de sürecin açığa çıkacağını e, biliyoruz. Eğer böyle bir sistem varsa ve bu sisteme ortak olmamak için hafta ailelere, mahpuslara haftalık ücretler yatırıp ederi kadar, onu ne kadar istiyorsa o kadar yatırıp ve onun üzerine ilerlemesi gerektiğini, eğer bu bir çarksa bu çarka hiç kimsenin ortak olmaması gerektiğini düşünüyorum.